Ne düşünüyorsun? Sayılı günler bitti. Melek gelmiş kapıya. Razı mısın tatlı canını vermeye? Sabunun hazır, suyun hazır yıkamaya. 4 metre kefen sarmaya. Yiğitler oturuyor, tabutu bekliyor. Tabutu almaya, karanlık yerde yatmaya. Melek gelmiş hesap sormaya, sahtekar yalancı nasıl vereceksin ifadeyi? Cî rûnişkande ha. Nice sevli boylu ince bir dalılar, sırma saçı ince telliler. Kudretten çekilmiş kara gözlüler, meski ambar gibi kokan nazlılar, onlar da ölür. Burnunu kaldırıp çalımlar satan, doğru işine hile katan, ben ağam deyip zulüm yapan, onlar da geberir. İşte yavrum, vana gihena.